Sayın seyirciler, Türkiye Kristal Küre Ödülleri sahiplerini buldu. iki bin yirmi enlerinin ödüllendirildiği bu törende Ülke T V'ye de ardı ardına ödüller yağdı.
Şimdi sırada
Türkiye'nin enleri belli oldu. Prestijli ödüller arasında yer alan Kristal Küre Ödülleri sahiplerini buldu.
Yılın en iyi gazetecisi.
Törene medya ve iş dünyasından çok sayıda kişi katıldı. Ödül alan isimler halkın oylarıyla belirlendi.
Adına anmak istiyorum. Çok teşekkürler.
Ülke T V'de yayınlanan Tarihte Yürüyen Adam programı yılın en iyi gezi programı ödülüne layık görüldü. Ödülü program sorumlusu Şermin Duralı, yönetmen Mehmet Yıldız ve sunucu Ahmet Anapalı aldı.
Aile, çocuk, medeniyetimiz hiçbir zaman unutmasın, unutulmasına izin vermeyeceğiz diye. Çünkü bilgi kirliliğinin olduğu bu dönemde çok çaba sarf etmek gerektiğine inanıyoruz. Biz üstümüze düşeni nacizane yapmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederiz.
yılın gezi kelimesini biz seviyoruz ama bugün gezi programını da seveceğiz. Yılın en iyi gezi programı ödülünü alan, hak kazanan tarihçi Sayın Ahmet Anapalı'yı alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Kocaman alkışlar gelsin.
Bu programları yayınlayan Ülke T V'de ayrıca ödüle layık görüldü.
Ülke T V'den seyrediyoruz ve yılın en iyi gezi programı seçilen Tarihte Yürüyen Adam adlı gezi programına ev sahipliği yapan Ülke T V'ye de bu güzel ödülü vereceğiz. Sayın Mehmet Yağız'ı sahneye davet ediyorum.
Mehmet Yağız.
Ayrıca Kanal yedi Haber Saati spikeri Tümer Doğru da iki bin yirminin en iyi haber spikeri ödülünü aldı.
Türkiye'nin en köklü ve en önemli medya kuruluşlarından Kanal yedi Medya Grubu ve tüm mesai arkadaşlarım adına anmak istiyorum.